Merhaba arkadaşlar. Az önce Netflix'te gezinirken Emily in Paris'in yeni sezonunun geldiğini gördüm. Ben de bu akşam böyle bir program yaptım kendime. Akşam yemeğinde de ne yiyeceğimi düşünürken Fransızların geleneksel tartı, hardallı ve domatesli tartı yapmaya karar verdim. Ve bu güzel tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü bu tarif Fransızlar için çok özel. Tüm ailenin birlikte pazar akşamları hep birlikte yapıp tükettiği bir tart. Hatta ismi de pazar akşamı tartı diye geçiyor. Biz de bu tartı yapalım ve tadına bakalım istedim. Malzemelerimiz şöyle: mozzarella peyniri rendesi, 200 gram un, böyle bir hardal, markası önemli değil. 3 tane domatesimiz var, kekik, tuz ve karabiber. Bunlardan şimdi güzel bir tart hamuru elde edeceğim. Unum, aynı zamanda da 100 gram tereyağı kullanacağım. 100 gram tereyağı, 200 gram un ve birazcık suyla bir tart hamuru elde edeceğim. Sonrasında beraber yapmaya devam edeceğiz. Bu tartı fındıkla birlikte yapacağız. Siz de bize katılmak isterseniz çok mutlu oluruz. <laughs> Evet, şöyle un, tereyağı, birazcık su ve tuz karıştırarak böyle güzel bir hamur yoğuruyorum. Tartımızın hamurunu bu şekilde elde edeceğiz. Evet, şöyle tart hamurumuz hazır. Kulak memesinden birazcık daha katı bir hamur yoğurdum. Çünkü bunu şimdi açacağız ve tepsimizin altına yayacağız. Evet, şimdi hamurum dinlenirken ben de bir taraftan domatesleri doğrayacağım ve tartımızın üzerine bunları daha sonra ilave edeceğiz. Hadi domatesleri doğrayalım. Evet, domateslerimiz de şöyle hazır. Şimdi artık hamuru açmaya başlayabiliriz.
Eğer tart hamurunu açmak için mutfağınızda bir alan yoksa endişelenmeyin. Siz de benim gibi böyle bir yağlı kağıt serip üzerinde tart hamurunuzu açabilirsiniz. Şöyle gayet güzel oldu. Evet. Böyle küçük bir oklavam var. Bunun yardımıyla açacağım. Şöyle dibine yapışmaması için pişirme kağıdıyla birlikte aktarıyorum. Evet. Böyle gayet iyi oldu. Şöyle tart hamurumu açtım ve kalıbıma yerleştirdim. Eğer hamur yapmak için vaktiniz yoksa marketten aldığınız milföy hamuruyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet. Şimdi hamurumun üzerine 2 kaşık hardal ekliyorum ve bunu hamuruma yayacağım. Hadi bakalım. Siz de benim gibi yeni lezzetler denemeyi seviyorsanız ve dünya mutfağına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Evet. Şöyle güzelce hardalımızı hamurumuzun üzerine yaydık. Şimdi domatesleri ilave edeceğiz. Bir miktar birbirinin üzerine gelebilir. Bir sıkıntı olmaz. Domateslerimiz.
Evet, domateslerimizi şöyle güzelce yerleştirdik. Üzerlerine birazcık kekik ilave ediyorum. Bu tartının da sırrı diyebiliriz kekik için. Çünkü domatesle kekiğin ne kadar lezzetli olduğunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Şimdi peynir rendemizi domateslerimizin üzerine ilave ediyoruz. Ben bolca ilave edeceğim çünkü çok seviyorum. Hazırlamış olduğumuz pazar akşamı tartının diğer bir adıyla hardallı domatesli tartı 180 derece ısıttığımız fırında pişirmeye bırakıyoruz. 30 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Evet, 30 dakika geçti ve ben tartımızı fırından çıkardım. Sizlere de şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi nefis görünüyor. Bu harika tartı birazdan tadacağız. İnanıyorum ki çok lezzetli oldu. Bu bütçe dostu ve pratik tartı hepinize öneriyorum. İnanıyorum ki hepiniz severek akşam menülerinize ekleyeceksiniz. Tıpkı Fransız dostlarımız gibi. Evet, şimdi tadıma geçebiliriz. Pişirme kağıdıyla bu şekilde tabağımıza alabiliriz ve ben birazcık soğuduktan sonra da dilimleyip tadına bakacağım. Evet, böyle tabağa geçirdim. Gerçekten nefis görünüyor. Ve ben soğumasını bekleyemeyip böyle çok güzel. Bu harika tartı sıcakken tüketebileceğiniz gibi soğukken ya da ılıdıktan sonra da tüketebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Yanında da küçük bir yeşil salata yaparsanız nefis bir akşam yemeğiniz hazır demektir. Hem pratik hem bütçe dostu, aynı zamanda da değişik bir lezzet. Gerçekten hepinize öneriyorum. Çok lezzetli.
Evet, ben dayanamayıp birazcık kenarlarından böyle yemeye başladım bile. İnanılmaz lezzetli. Ama şöyle hep birlikte bir tadım yapalım. İnanılmaz lezzetli. Domates, kekik, mozzarella peyniri ve bu harika tart hamuru. Gerçekten çok güzel. Ve inanın içinde hardal olduğunu bilmeyen biri onun ne olduğunu anlayamayacak. Çünkü bariz bir hardal tadı ağza gelmiyor ve gerçekten çok lezzetli. İnanılmaz, hardal da inanılmaz bir lezzet katmış. Tam bir hardal tadı, ağza acı bir hardal tadı asla gelmiyor. İnanılmaz güzel. Çok lezzetli. Evet arkadaşlar, ben son derece keyif alarak yaptım bu Fransız tartını. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Eğer bu Fransız tartını denerseniz lütfen yorumlara nasıl bulduğunuzu yazın. Çünkü çok merak ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.